Merhaba çocuklar. Bugünkü konumuz doğal sayıların okunuşu. Çalışma sayfamız bulunmaktadır. Link verilmiştir. Yazdırıp çıktı alabilirsiniz. Çalışma sayfamızın ilk etkinliğini büyütelim. Basamak levhasını birlikte inceleyelim. 6 basamaklı sayıları yazarken birler bölüğü ve binler bölüğü bulunmaktadır. Birler bölüğünde birlik, onluk, yüzlük basamakları, binler bölüğünde ise binlik, on binlik, yüz binlik basamakları bulunmaktadır. Şimdi yönergemizi okuyalım. Aşağıda yazı ile verilen sayıları rakam ile yazınız. A sorusu 5000. Burada binlik olduğu için binler bölüğü bulunmaktadır. Binler bölüğün varsa mutlaka 3 basamaklı birler bölüğü de bulunacaktır. Binler bölüğüne 5000'i, birler bölüğünde sayı olmadığı için ama birler bölüğü mutlaka olacağı için yüzlük, onluk, birlik yerine sıfır rakamlarını yazarak 4 basamaklı 5000 sayısını oluştururuz. B seçeneğinde, B sorusunda sayımız 62.007. Burada da binlik olduğu için binler bölüğü bulunmaktadır. Binler bölüğü varsa mutlaka 3 basamaklı birler bölüğü de bulunacaktır. Öyleyse sayı levhamızda binler bölüğüne 62.000, birler bölüğüne de yüzlük, onluk sayıları yerine sıfır rakamlarını, birler basamağına 7 rakamını yazarak 5 basamaklı 62.007 sayısını oluştururuz. C sorusunda 140.000. Burada binler basamağı binler olduğu için binler bölüğü de bulunacak. Binler bölüğü bulunacaktır. Binler bölüğü varsa mutlaka 3 basamaklı birler bölüğü de bulunacaktır. Basamak levhamızda binler bölüğüne 140.000'i yazarız. Birler bölüğünde sayı olmadığı için yüzlük, onluk, birlik bölümüne sıfırı yazarız ve 6 basamaklı 140.000 sayısını oluştururuz. Ç sorusunda 58 sayısı var. 58 sayısında binlik olmadığı için yalnızca birler bölüğünden oluşur. Binler bölüğü yoktur. Birler bölüğünün onluk, 5 onluk, 8 birlikten oluşur. 2 basamaklı 58 sayısını yazarız.
D sorusunda ise 58.058. Burada da binler bölüğünü görüyoruz. Binler bölüğü varsa mutlaka 3 basamaklı birler bölüğü de bulunacaktır. Öyleyse binler bölüğüne 58.000 sayısını, birler bölüğüne de yalnızca 58 sayısını yazarak yüzlük 0, onluk, 5 onluk, 8 birlik şeklinde yazarak 5 basamaklı 58.058 sayısını oluştururuz. E sorusunda 62.062 sayısını görüyoruz. 62.000 binler bölüğünü oluşturur. Binler bölüğü varsa mutlaka 3 basamaklı birler bölüğü de vardır. Basamak levhasına binler bölüğüne 62.000'i yazarız. Birler bölüğünde yalnızca 62 olduğu için yüzler basamağına 0 rakamını ve 62 sayısını yazarak 5 basamaklı 62.062 sayısını oluştururuz. G sorusunda ise 87.000 sayısı bulunmaktadır. Binler olduğu için mutlaka burada binler bölüğü vardır. Binler bölüğü varsa 3 basamaklı, hep beraber söylüyoruz, birler bölüğü de bulunacaktır. Binler bölüğüne 87.000 sayısını yazarız. Birler bölüğüne de sayı olmadığı için yüzlük, onluk, birlik basamaklarına sıfır rakamlarını yazarak 5 basamaklı 87.000 sayısını oluştururuz. 90 sayısında ise binlik bulunmamaktadır. Öyleyse binlik bölümüne hiçbir sayı yazamayız. Birler bölüğünde de 9 onluk ve 0 birlik iki basamaktan oluşan 90 sayısını yazabiliriz. H sorusu 90.000. Burada bini gördüğümüz için binler bölüğü bulunmaktadır. Binler bölüğü varsa mutlaka hep beraber söylüyoruz, 3 basamaklı birler bölüğü de bulunacaktır. Basamak levhamıza binler bölüğüne 90.000'i yazarız. Birler bölüğünde sayı olmadığı için birler bölüğünde oluşturmak için yüzlük, onluk ve birlik bölümüne sıfır rakamlarını yazarak 5 basamaklı 90.000 sayısını oluştururuz. Çalışma sayfamızın diğer etkinliğini büyütelim ve yönergemizi okuyalım. Aşağıda verilen sayılar kaç basamak ile yazılır? A sorusu 17.000.
Burada çocuklar binler bölüğü bulunmaktadır. Binler bölüğü varsa mutlaka 3 basamaklı birler bölüğü de bulunacaktır. Binler bölüğünde 17.000, evet. Birler bölüğünde de yalnızca 2 olduğu için yüzlük ve onluk basamakları 0'dır. Birler basamağı 2'dir ve bu sayımız 17.002 sayısı 5 basamaklıdır deriz. B sorusunda 14.000 sayısı bulunmaktadır. 1000 olduğu için burada binler bölüğü bulunmaktadır. Binler bölüğü varsa mutlaka 3 basamaklı birler bölüğü de bulunur. 14.000'i binler bölüğüne yazarız. 5 basamaklı olduğunu görebiliyor musunuz? Evet, 14.000, binde 2, birler bölüğünde de 3 basamak olduğuna göre 14.000 sayısı 5 basamaklı bir sayıdır diyebiliriz. C seçeneğinde 960.002 sayısı bulunmaktadır. Önce burada binler bölüğünü hep beraber görüyoruz. Çünkü binlik var. Ve 960'ı binler bölüğüne yazıyoruz. Binler bölüğü varsa 3 basamaklı birler bölüğü de var. Bu sayı 6 basamaklıdır diyebilir miyiz? Evet. Yüzlük ve onluk 0, birler basamağı 2, 960.002 sayısı 6 basamaklı bir sayıdır deriz. Ç sorusunda yalnızca 320 sayısını görüyoruz. Binlik yok. Öyleyse birler basamağını yazarız. Binliğimiz yok. 320 sayısını yazdığımızda 3 basamaklı sayımızı oluşturuyoruz. D sorusunda ise yalnızca 9, yani binler bölüğü yok. Birler bölüğünden de yalnızca birler basamağı var. O da bir basamaklı sayıdır. 9 bir basamaklı sayıdır deriz. E sorusunda ise 760.001 sayısında bini görüyorsunuz çocuklar. Hemen binler bölüğü yapıyoruz. Binler bölüğü varsa mutlaka birler bölüğü de vardır. Binler bölüğüne 760.000'i yazıyoruz. 760.000. Burada 3 basamak, birler bölüğünde de mutlaka 3 basamak olacağı için bu sayı yazmadan da 6 basamaklı diye düşünebilirsiniz. Yüzlük ve onluk olmadığı için 0 rakamlarını yazıyoruz ve birler basamağını da 1'i yazarak 760.001 sayısı 6 basamaklı bir sayıdır diyoruz. G sorusunda 80.
Gördüğümüz üzere binlik yok. Öyleyse yalnızca birler basamağının onluk ve birliği olduğu için iki basamaklı bir sayıdır deriz. 80 iki basamaklı bir sayıdır. 80.000 ise çocuklar, bakın burada binlik olduğu için binler bölüğü bulunmaktadır. Binler bölüğü varsa mutlaka 3 basamaklı birler bölüğü de bulunacaktır. 80.000'i binler bölüğüne yazınca 2 tane binler basamağı, 3 tane de mutlaka birler basamağı olacağı için birler basamağında sayımız yok ama birler bölüğü bulunduğu için mutlaka bulunuyor. 5 basamaklı 80.000 sayısını sıfırları yazarak oluştururuz. 80.000 sayısı 5 basamaklıdır deriz. H sorusunda ise 700.005. Bini gördük. Öyleyse binler bölüğü var. 700.000'i buraya yazarız. 700.000. Evet, binler bölüğüne yazıldı. Birler bölüğü mutlaka 3 basamak olacağı için yüzlük ve onluk sayısı verilmemiş ama sıfır rakamı yazarız ve 5 rakamını birler basamağına yazarak 700.005 6 basamaklı bir sayıdır deriz. Çalışma sayfamızın bir diğer sorusunu birlikte okuyalım. Aşağıda okunuşları verilen sayıdaki sembollerin yerine hangi sayı gelmelidir? 602.004. Bu sayı 5, 6 basamaklı bir sayıdır. Öyleyse küpümüz 0, kalp sembolümüz ise 4 rakamından oluşmaktadır diyebiliriz. Çalışma sayfamızın diğer sorusunu büyütelim. Aşağıda okunuşları verilen sayıdaki sembollerin yerine hangi sayı gelmelidir? 750.541. Hemen binler bölüğünü ayıralım. 750.000 yazalım. Birler bölüğünde de 541 sayısı bulunuyor. Bu sayı 6 basamaklı. 750.541'i yazarken gülen yüzümüz 5 rakamından, güneşimiz de 4 rakamından oluşmaktadır. Yukarıdaki verilere göre gülen yüz çarpı güneşin sonucu, işleminin sonucu kaçtır? Gülen yüzümüz 5, güneşimiz 4, 5 kere 4 işleminin sonucu 20'dir deriz.
Şimdi çocuklar test sorusunun birinci sorusunu birlikte okuyalım. Tahtada okunuşu verilen sayılardan kaç tanesi 5 basamaklıdır? Sayılarımızı okuyoruz. 2042. 2000'i binler bölüğüne yazıyoruz. 42 birler bölüğünde 4 basamaklı bir sayıdır. Diğer sayı 180 bin. Binler bölüğünde 180 bin. 7 de birler bölüğünde ama 3 basamak olduğunu biliyoruz. Ve 6 basamaklı bir sayıdır diyoruz. 85.004 sayısı çocuklar. Binler bölüğünde 85.000 var. Birler bölüğünde de yalnızca 4 var ama mutlaka 3 basamak bulunması gerekiyor. Yüzlük ve onluk sıfırdan oluşuyor ve birler basamağına 4 yazıyoruz. 85.004 sayısı 5 basamaklı bir sayıdır diyoruz. Diğer sayımız 183.000. Evet, binler bölüğüne ayırdık. 411. Binler bölüğüne 183.000'i yazıyoruz. Birler bölüğüne de 411 sayısını yazarak 6 basamaklı sayı elde ediyoruz. Son sayımız 4000. Burada binlik olduğu için binler bölüğünde sadece 4000 var. Birler bölüğünde de mutlaka 3 basamak olması gerekiyor ama sayı yok. Öyleyse yüzlük, onluk, birlik sıfır rakamından oluşuyordur. 4000 sayısı 4 basamaklı bir sayıdır. Burada yalnızca 5 basamaklı sayı bir tane olduğu için doğru seçenek A seçeneğidir diyoruz. Çalışma sayfamızın son test sorusuna geldik. Okunuşu verilen sayıdaki şekillerin yerine aşağıdakilerin hangisindeki sayılar gelmelidir? Şimdi çocuklar burada 285.000, evet yazıyoruz, 285.435, birler bölü 435 ve 6 basamaklı bir sayıdır bu. Küpümüz 285.000, kalbimizde 435 sayısını oluşturuyor. Küp 2, kalp 5. Evet, küp sembolü 2'yi, kalp sembolü 5'i oluşturduğuna göre burada küpe ve kalbe karşılık gelen Seçenek C seçeneğidir. Doğru seçenek C'dir diyoruz. Evet çocuklar, bu konumuzda neler öğrendik? Doğal sayıların okunuşunu ve kaç basamaktan oluştuğunu öğrendik. Çocuklar, tam öğrenmeyi gerçekleştirmek için bu videoyu tekrar başa alarak sessize alınız. Kağıt kaleminizi de elinize alarak siz anlatınız, doğrusunu benden öğreniniz. İyi günler.